Vicdan denetlemesini slaytlarda konuşmuştuk. Gerekirse tekrar de, e, dinlersiniz tüm kaydı. Şöyle diyelim. Vicdan denetlemesi dediğimiz şey bizim her akşam, mümkünse her akşam uyumadan önce yapmamız tavsiye edilen bir iç çek etme mekanizması. Burada bir kendi kendimizi, kendi vicdanımızı yargılıyoruz. Yargılamamız isteniyor ve tavsiye ediliyor. Burada e, terazinin bir kefesinde vicdanımızın sesi, diğer tarafta da bencilliğimiz, nefsaniyetimizin sesi var. Ve biz olayı olabildiğince maksimum şekilde dürüstçe, ben burada şu hatayı ettim, ben burada bencilce davrandım e, gibi ya da ben burada yalan söyledim, ben burada işte şunu şunu ettim. Her neyse oradaki olay tam bir safiyane ve tam bir dürüstlükle kendimizi yargılamamız. Bu hem vicdan, e, vicdan denetlemesi, yani nefis denetlemesi de yazdık slaytta. Bu iç mekanizmayı da çalıştıracağı için iç görü de kazandıracak bize. Bunu pratik haline getirdiğimizde, yani her akşam yaptığımız bu, ben aslında şurada yanlış söyledim, gidip o arkadaşımdan özür dileyim eylemini içgörü halinde biz bunu rutinimize çevirirsek, daha sonra olay karşındayken, daha sıcacıkken bu e, mekanizmayı çalıştırabiliyorsun. Daha olay karşında ve hemen zihnin çalışır. Ben burada bunu yaparsam aslında bu böyle olur, bunu yapmayayım. Şunu şunu yapayım. Sanki satranç oynuyorsunuz da arkadaki meka- o arkadaki hamleleri görüyormuş veya düşünüyormuşçasına otomatik bir halde içgörü kazandıran bir davranış ve e, vicdan mekanizmasını da çalıştırıyor. Bu nedenle e, iç denetlememizi böyle kendimizi yargılayarak, olabildiğince dürüst bir şekilde yargılayarak yapmamız gerekiyor. Yani vicdan denetlemesini kabaca böyle. Bunu açabiliriz ama açtığımız zaman da teker teker duygulardan örnek vermek gerekir. O zaman da alt dallarda kayboluruz, kafamız karışır. Genel haliyle böyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.